Merhabalar sevgili yengeç ve yükselen yengeç burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve destekleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnetu minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Sevgili yengeçler, ilk defa bu videoda kanalıma denk geldiyseniz özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremeyeyim. Sadece mesaj bırakanlara geri dönüş sağlayayım. Sevgili e, yengeç ve yükseleni yengeç burcu arkadaşlarım. Ben fincanınızın içini gösterirken kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi de unutmayın. Sevgili yengeç, yükselen yengeç, güneş ve ay burcu yengeç olan sevgili canlarım, o ciğerlerim. Hadi bakalım bu hafta sizin için neler neler var. Bu hafta senin için neler var? Öncelikle bu hafta geçmişinle yüzleşme, geçmişinle yaşama ve sonunda geçmişini bitirme gibi bir duygun var. Aynaya her kendine baktığın zaman niye kendini bu kadar cezalandırırsan, niye böyle ikilemde kalırsan, niye böyle iki bükülüm, karma ve kaos yaşırsan? Şöyle düşünsene, o dönemde yaşadığın sıkıntılar artık bitti ve dün dünde kaldı. Bugüne ve yarına odaklanman gerekir sevgili yengeç. Eğer sen bugüne ve yarına odaklanmazsan bu kısır döngü senin sürekli üzerinde olur. Makara gibi başarıların olacağına makara gibi başarısızlıkların olur. Öncelikle öncülüğü eline alacaksan sabit fikirlerle ve ben buyum, bundan sonra değişmeyeceğim. Ben bir kere kalıbımı aldım, bu kalıplardan kırılamam, dökülemem dediğin anda etrafında her ne kadar fevri, bencil, egolu, gergin insanlar var ise senin değiştiğini, değişkenlik gösterdiğini, eski saplantılı duygularını, sivri dilini, dengesiz ve sinsi halini yerle yeksan ettiğini görünce büyük bir şoka giriler sevgili yengeç ve yükseleni yengeç burcu arkadaşlarım. Ya aslandır ya boğadır. Bu kişiyle karşılıklı bir konuşmam var. Ya aslan burcudur ya boğa burcudur. Buraya dikkat edin. Bu kişiyle karşılıklı konuşmam var ve böyle yakasına yapıştığın zaman bir hesaplaşmam var. Benim hakkım olanı bana vermedin gibilerinden bir hesaplaşmam var ve senin bu hesaplaşmandan sonra hakkın olan ne varsa sana doğru gelir sevgili yengeç.
Bir yolun var. Sen istersen uzun, istemezsen kısa yola dönecektir. Ama istediğin için uzun yoldur. Üzerine çarpı attığın, e, sesini bırak ismine bile tahammül edemediğin, sana gerginlik veren, senin kalbinle sürekli oynayan, seninle dalga geçen, senin duygularını bilip de sana karşı kullanan o kişi. Şu an çok pişman. Salya sümük sana doğru geliyor. Belki de köşeye sıkıştı. Vicdan azabı çeki. Belki de ona ah ettin. Bu ahtan kurtulmasın dediğin o kişi kapına geli. İki büklüm şekilde senden özür dili. İki büklüm. Affedecek misin? Hayır. Çünkü sen duygusaldın. Sen e, masumdun, iyi niyetliydin ama bunu sana karşı kullandı ve sen de artık bu kalıplardan kurtulursan. Artık senin hayatında tolerans yok, af yok dediğin anda masumiyetinin ödülünü alacaksan sevgili yengeç. Resmen dönüm noktası gibi olacak. Hani bazı yaşanmışlıklarla umutların arasında herkesin bir cevabı vardır ya. Senin de bir cevabın e, var ve bu cevabı verdikten sonra konuların üstünü kapatacaksan. Az laf, çok iş. Bu da kalbinin ekmeğini yemen anlamına gelir sevgili yengeç. Anahtarlık bir iş var ama bir türlü çözümlenmi. Yine çözümlenmeyecek. Bu sefer saldım çayıra Mevlam kayra. Olacaksa olur, olmayacaksa olmaz deyip önüne bakacaksan. Şu an senin için hayırlı olmayan, senin için bereketli olmayan, senin nasibinde kısmetinde olmayan hiçbir şey sana gelmeyecek. Sana gelen bir şey az da olsa kanaat getireceksen. Çünkü aza kanaat getirmeyen çoğu asla bulamaz sevgili yengeç. Düşmanların içerisinde biri seni çok inletmişti. Aşırı şekilde inletmişti. Ve bu kişinin açığını er ya da geç bulursan. Açığını bulduktan sonra bu kişiye karşı hamle yapacaksan sıra sana geldi. Devir döndü, devran döndü, sıra sana geldi. Ne diye atalar? Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Bu hesap yapacaksan ve gizli gizli onu izleyeceksin. Ve bu kişinin e, açığını ortalığa piyasaya sürdükten sonra onu uzun ve girdaplı bir yolun içerisine koysan. Hayatında tarihlerin vardı. Belli olmayan tarihler vardı. Bu tarihte bunu yapacağım, bu tarihte şuraya gideceğim, bu tarihte şunu alacağım gibi gibi dediğin şeyler olmamıştı ama şimdiki tarihler seni şaşırtacak sevgili yengeç. Mutlu olduğun bir tarihte, yüzün, yüzünün güldüğü bir tarihte, sevindiğin bir tarihte, bugün benim günüm, miladım dediğin bir tarihte bu tarihleri sıraya koysan ve bunlar için özel işlerini faaliyete koyacaksan. Düne kadar belki işlerin e, Arap saçına dönmüş idi ama bugün beklediğin kişiden beklediğin mesaj geli. Gözün aydın ve hemen hamle yapacaksan beklemeden sevgili e, yengeç. Çünkü neden? Bazı işler şakaya gelmez.
Masumiyetinin ödülünü alırsan, o kişiyle aşk yaşadın, e, indin, bindin, çıktın, gittin, geldin, ağladın, dövündün, yas tuttun, velhasılı kelam. Şimdi aşkınız alevleniyor ve aşkınız alevlendikçe sen şoka girirsen. Değilsen ki ben bununla çok şey yaşadım. Bu benim kaderimdi. Bu benim geçmişimdi. Geleceğim de olması için mücadele ettim ve hayalini kurdun. Şimdi bunu gönlüne göre yaşama vakti geldi. Sevgili yengeç, belki çok sustun, belki çok sabrettin ee, ve şu an sabrının karşılığını, sabrının emeğini alırsan. Yani unutma ki pes dediğin anda, bıktım, bittim dediğin anda o gözyaşların, hani sular seller gibi akan gözyaşlarının ardından yüreğin çok yanmıştı ya, kalbin çok yanmıştı ya, şimdi bunun ekmeğini yeme vakti geldi. Ve bir anda kapalı kutuları açmaya çalışırsan, bir anda böyle var ya içinden geçenleri dökmeye çalışırsan, belki haksızlığa uğradığın ama hakkını alacağın bir günü bekliysen. Bu defa ciddi bir şeyler oluyor hayatında. Artık bazı yasaklar kalkıyor, artık bazı fevrilikler kalkıyor. Artık bir bakıyorsan ki çok verimli ve dengeli bir dönem geldi. Ve değilsen ki zaman o zaman değil. Ben acı çekerken onlar gülüp geçiyordu. Bana yaşattığını yaşamadan ölmeyecekler. Benim umudum her zaman vardı ama benim gücüm yetmiyordu dediğin anda ilahi adalet işte işleyecek ya, bir şekilde işleyecek ve sen aldığın dualarla ilerleyeceksin. Seninle gülüp geçenler, sana yapma etme diyenler ve senin risk aldığın anda bu risk senin başına bela olacak diyenler, sürekli seni pişmanlığın içerisine koyanlar, sürekli böyle var ya her başvuru yaptığında kapıyı duvar edenler, yetti canıma dediğin anda haykırmaya başladın ve kendi hikayeni öyle ya da böyle yazıysan ve sen bundan sonra affet beni diyen kim var ise affetmeyeceksin. Çünkü duygusallık bitti. Karma bitti. Kaos bitti. Artık sen yeni bir sen oldun. Sevgili yengeç, yeni bir insan olmak, eski kalıpları bitirip yeni kalıplara hizmet etmek çok ağırdır. Ateşten bir gömlektir. Ve sen o gömleği giydin. Sen o ateşte yana yakıla yandın. Bugün o ateşin emeğinin karşılığını aldın. Bu da senin hayatında büyük bir şeydir sevgili yengeç ve yükseleni yengeç burcu arkadaşlarım.
Bu da senin dabağının içi, canım o ciğerim. İki tane telefon haberin var. Biri normal bir telefon ama diğeri bomba bir telefon. Bu bekli beklediğin bir haberdi ya da sana direkt gelen bir haber. İkilem, karma, gerginlik, son bulmasına vesile olan bir haber. Dengeli ve verimli döneme gireceğin bir haber. Başarı kutlaması yapacağın bir haber. Belki de hedef belirletmen gereken bir haber. Bir sevinci paylaşman gereken bir haber. Belki de beklediğime değdi dediğin bir haber. Şimdi bir şeyleri değiştirme zamanı. Önce iş yerinden başlayacaksan. Yavaş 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 bir değişim yapacaksan. Ciddi işler yapacaksan. Radikal kararlarla beraber ciddi işler yapacaksan. Sonra evini taşıma. Belki taşıma kararı alacaksan ve bunu hemen faaliyete koyacaksan. Çünkü bekledikçe bir şeyler Arap saçına dönüyor. Hemen hızlı bir şekilde taşınacaksan, yerleşeceksen. Onun haricinde özel hayatındaki aldığın kararlarla iş ve sosyal hayatındaki aldığın kararlar aynı değil. Özel hayatındaki kararlar sadece seni ilgilendirecek. Anandır, babandır, kardeşindir, cacıktır, çorbadır. Kimseden akıl almayacaksın. Çünkü senin buna ihtiyacın yok. Sen sadece zor zamanlardan geçtiğini hep hatırlayacaksın. O depresyonu asla unutmayacaksın. O desteksizliği asla unutmayacaksın. Şu an uğraştığın maddi ve manevi ne konu varsa bunlara ulaşırsan. Her şeyin güzel olacağına inandığın o dönemde kendine de inandın. Kendin için başarmaya niyet ettin. Belki hırs yaptın. Belki ikilem yaşadın. Belki pişman oldun. Ama ben kendim için yaptım ve ben bugün güçlendim dediğinizi duyabilirim. Kalbiniz sızlıyor olabilir ama bu kalp sızısına da ilahi adalet tecelli olacak. Hayatında, kaderinde nasipsizlik, kısmetsizlik ne varsa bunu iliklerine kadar yaşadıktan sonra artık kendi içsel dünyandaki büyük büyük problemleri bitirirsen sevgili yengeç. Ve bu da senin rahatlayıp ferahlamana vesile olacaktır. Bundan sonra hamle yaparken özellikle sabrını zorlayacak hamleler yapmayacaksın. Çünkü sabrını zorlayan hamlelerin içerisine girdin mi önünde dağ oluşu, yolların kapanı, sıkıntıya düşürsen, ağlıysan ama gözyaşını silecek bir tek adam bile bulamıyorsan. Ne yapacaksan? Herkese koştun mu? Artık koşma şeklini değiştireceksin. Sadece sana hizmet eden konularının arkasından koşacaksın. Sana hizmet etmeyen kişi ya da kişiler, faktörler hiç önemli değil. Bugün senin amacına hizmet etmeyen hiç kimseyi hayatında barındırmayacaksın. Çok zorlandığın o dönemden bu döneme artık zaman eski zaman değil deyip önüne bakacaksan. Birinden bir mesaj beklesen bu mesaj sana gelecek, hemen hamle yapacaksan. Çünkü bazı işler gerçekten şakaya gelmez sevgili yengeç ve bu işlerle beraber hemen makam ve mertebe sahibi olacaksan. Belki de liderliği eline alacaksan, bilmiyorum ama artık aklına geleni çat diye pat diye kut diye yapacaksan.
Çünkü seni tüm hayallerine götürecek yolda hala sıkıntılar var. Tam hepsi bitti değil. Hala sıkıntılar var, hala sancılar var. Sen bunları yenmek için ne yapacaksan? Her kafadan çıkan seslere bir cümle kuracaksan. Biri senin kazancına göz mü dikti? Onu hemen hayatından göndereceksin. Çünkü kişiler zaten yaptığı hareketlerle beraber genlerini belli ettirirler ve sen enerjini değiştirme kararı alırsan. Bu da düşmanlarını çatlatma, lüzumsuz konuları kapatma, bereketleri, kapıları açma anlamına gelir. İşinle alakalı büyük sürprizler yaşaysan sevgili yengeç. Çünkü sen çok sabrettin. Sabrın öyle büyüktü ki, çok büyüktü. Bir iki yerde para var eline geçmiyor. Bunun için de mücadele edeceksen. Ee, belki de bu paralar eline geçtikten sonra üstündeki o büyük stresi atacaksan. Evet, çok büyük değil ama sana göre büyük bir strestir. Bunu da üstünden atırsan sevgili yengeç ve yükseleni yengeç burcu arkadaşlarım. Gelelim videomuzun mesajlarına. Bakalım videomuz size ne tarz mesajlar verir sevgili yengeç ve yükseleni yengeç burcu arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Kolektifin en yüksek hayrına çekeceğim kartlar size huzur getirsin, mutluluk getirsin, sağlık ve şifa getirsin. O yönde olumlanalım, o yönde şifalanalım diye de bize kartımız. Hadi bakalım. Ne dedi? İtibar ve yükseliş, koşulsuz gerçek aşk ve sevgi, barış ve kavuşma. Öncelikle bir şeyi hafife almışsan, hafife aldığın şeyle sınanmışsan. E, resmen böyle var ya, birileri seni kibirli olarak görmüş. Belki de bu yüzden hafife almışsan ve anlamışsan ki bugün hafife aldığın şeyler, yani dün hafife aldığın şeyler bugün önünde dağ gibi olacak ve sen işin içinden çıkamayacaksın. O yüzden küçük gördüğün şeyler meğersem çok büyükmüş. Hani insanlar küçük borcu ödemese büyük borcu ödeyemezler dedikleri bir şey var ya, işte bu o. Düne kadar küçük gördüğün şeyler aslında senin önünde işin içinden çıkamadığın konulardı, mevzulardı. Bugün buna odaklanacaksın ve bunları çözme yoluna niyet edeceksin. Onun haricinde hayatında hep aşktan yana sıkıntı çektin. Bir türlü gerçek aşkı bulamadın ama bugün önüne gelen sürpriz gerçek bir aşk seni koşulsuz sevmeye davet edecek ve sen iliklerine kadar doyacaksın. Ağladın, dövündün, üzüldün, belki yas tuttun. Dedin ki bundan sonra ben hayatıma ikiz alevi olacak ya da e, yeni bir aşk alacak kapasitede değilim. Sadece kendi işimle ve sosyal hayatımla ilgileneceğim. Kendimi üst mertebeye çıkartacağım dediğin anda koşulsuz gerçek aşk gelip seni buluyor sevgili yengeç. Üçüncüsü, Küs olduğun, darıldığın, ikilemde kaldığın o kişi. Belki bugün ona bir tarz ihtiyacın var. Yani sadece bir konudan dolayı ihtiyacın var. Belki fikrine, belki aklına, belki de öngörülerine, belki de yaşanmışlıklarına ihtiyacın var. Bu kişiyle temelli barışmayacaksan ama şöyle bir etkinlik yapacaksan, Cinderella'yı oynayacaksan sadece kendi duyguların için, kendi amacın için bu kişiyle bir araya geleceksen ve sana verdiği fikir ve tavsiyelerden dolayı önüne bakırsan sevgili yengeç ve yükseleni yengeç burcu arkadaşlarım. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi de unutmayın. Hoşça kalın.